Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün hmm, Need for Speed Hırsız Vlog ikideyiz. Evet, başladık. Farklı bir yerde doğdum. Hayır, seninle yarışa girmeyeceğim. Ve araba değiştirdik gördüğünüz gibi. Ay dur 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 dur. Abi aslında güzel bir araba seçmişim. G T A gibi bu oyunda ama bu araba yarış oyunu. Arabadan inemiyoruz. Hoppa. Çok güzel bir arabaydı. Çarptık. Peşimizde polis yok. Yani ben polisi nereden bulacağım? Onu bilmiyorum. Ama şu an haritamız kırmızı değil. Oy. Tövbe estağfurullah. Aa, burası nereye? Daha çok polis yerine benziyor. Dur bakalım bir girelim. Evet, polis yeri galiba. Alala galiba. Oy. Arkadaşlar o dönüşü gördüm. Duman yaptım. Duman Kofi'den hepinize merhabalar. Abi. Aa polis, polis, abi polis, polis bana gelmeyecek mi? Ya polis, ben burada boş muyum ya? Hakikaten ben boşum. Dur bari polisin arkasından gideyim. Sonuçta iki kişi hırsız. Yardım ederim, ederim, ederim. Abi, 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 abi. Oh my god. Arabaya bir şey olmamış. Oh, polis kalmadı. Ay buraya çarptım ben. Bir de sonra yuvarlandım. Arabada Gospel ortayı yaktık biz bedava ettik. Abi rekor o kadar mı? Evet, iki hırsız var şu an. Şimdi ışınlanıyoruz arkadaşlar. Görmek için lütfen bakın. üç, iki, bir, ışınlan.